Sözleriniz sevgi dolu. Fakat bu sevgi kutsal kitabınızda yok Şeyh Edebalı. Tanrı'nın yalnızca Müslümanları sevdiğini söylüyor kitabımız.
Biz her işimize neyle başlarız bilir misin Gregor? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Rahman ne demektir bilir misin?
Hayır, bilmiyorum.
Rahman, Yüce Rabbimin en güzel isimlerindendir. O isim ki onun cümle kainata merhametini bildirir. Şu aldığın nefes Gregor, şu gördüğün gözler, hepsi Cenab-ı Hakk'ın Rahman isminin tecellisidir. O, kafir yahut mümin ayırmadan her insana nimetlerinden verir. Ama gönlü kararmış olan onun nimetlerine nankörlük eder.
Sözünüz gerçekten insana tesir ediyor dostum Edebalı.
Estağfirullah, estağfirullah. Aciz sözümüz biraz olsun tesir etseydi, Söğüt asr-ı saadet misali güzelleşirdi. Sözümüz bizden değil, Rahman'dandır.
Biz daha fazla kıymetli vaktinizi almayalım dostum Edebalı.
Dergah kapımızda, gönül kapımızda size her daim açıktır.